Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde Türkçe metinde konu ve ana düşünceyi bulmak çalışması yapacağız. Yani verilen metnin konusunu nasıl buluruz? Ana fikri ya da ana düşünceyi nasıl buluruz? Bunun çalışmasını yapacağız. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan, bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi konumuza geçebiliriz sevgili öğrenciler. Verilen metinlerde konuyu bulmak için sevgili öğrenciler genellikle ilk cümleye bakmamız gerekir. İlk cümleye bakınca konu bulunur. İlk cümleye dikkat etmemiz gerekiyor. Ya da bu metinde anlatılan nedir sorusunu sormamız gerekiyor. Bu sorunun cevabı da bize konunun ne olduğunu bulmamıza yardımcı olur. Ya da bu metin ne hakkında yazılmıştır sorusunun cevabı da bize metnin konusunu bulmamıza yardımcı oluyor sevgili öğrenciler. Şimdi verilen örnekler üzerinden konu nasıl bulunuyor? Bunun çalışmasını yapalım isterseniz. Çok satılan veya çok okunan kitapları tercih etmek yerine okuyacağım kitapları kendim seçerim. Kitaplar benim arkadaşlarım gibidir. Onlarla sohbet eder gibi okurum. Başkasının beğendiği kitabı ben beğenmeyebilirim. Elbette ki bunu anlayabilmek için bol bol okumak gereklidir. Ne dedik biraz önce? İlk cümleye bakmak gerekir demiştik. Çok satılan ve okunan kitapları tercih etmek yerine okuyacağım kitapları kendim seçerim demiş ilk cümlede. Bize konuyu zaten ele vermiş. O zaman konu nedir deriz? Kitap seçerken kendi zevkimize göre hareket etmektir. Bu metnin konusudur diyebiliriz sevgili öğrenciler. Diğer bir metnimiz, teknolojik aletler doğru kullanılmazsa bazen insana zarar verir. Oyun oynamak için başında saatlerce oturduğumuz tablet veya bilgisayar bize yarar yerine zarar getirir. Göz sağlığımızı bozar. Dikkatimizi dağıtarak öğrenme güçlüğüne neden olur. Ayrıca hayal dünyamızı fakirleştirir. Oysa doğru amaçla ve doğru sürelerde kullanılınca son derece faydalıdır, demiş metin. Bu metnin konusu nedir peki? İnsanların teknolojik aletleri yanlış kullanması. İlk cümleye bakarsak zaten metnin konusunu hemen anlıyoruz. Teknolojik aletler doğru kullanılmazsa bazen insana zarar verir diye başlamış ve bir ipucu olarak metnin konusunu bulmamıza hemen yardımcı olmuştur. Diğer bir metnimiz sevgili öğrenciler, <coughs> hepimizin gereksiz korkular olabilir. Bunun için üzülmek yerine gereksiz korkularla baş etme yollarını öğrenmeliyiz. Odamızda bizden başka kimsenin olmadığını biliriz ama yine de karanlıkta odada yalnız kalmaktan korkarız. Oysa bu korkumuzu güvendiğimiz bir büyüğümüzle paylaşsak bize yol gösterecektir. Korku normal bir duygudur. Ama neden, niçin korktuğumuzu bilmeliyiz. Korkuya yenilmeyelim, onun esiri olmayalım. Evet, metnin konusu nedir peki? Hepimizin gereksiz korkuları olabilir diyor. Bunun için üzülmek yerine gereksiz korkulara baş etme yollarını öğrenmeliyiz. Bakın cevabını ilk cümlelerde bulduk. Yani metnin konusu korkularımızla baş edebilmektir sevgili öğrenciler. Peki ana fikri nasıl buluruz? Ana fikrin diğer eş anlamlısı ana düşüncedir biliyorsunuz. Ana fikir ya da ana düşünce. İkisi de aynı anlama gelir. Ana fikri ya da ana düşünceyi bulmak için sevgili öğrenciler genellikle metnin son paragrafına bakmamız gerekiyor. Ve son paragrafında ya da son cümlede ana fikri ararsak çok rahat bulabiliriz. Ana düşünce bazen paragrafın başında, ortasında ya da sonunda bulunabilir. Bazen de paragrafın herhangi bir yerinde görülmez. Yazının tamamını okuyunca anlayıp bulabileceğimiz şekilde olabilir. Bu metinden metine de değişir. Sadece ana düşünce ve ana fikri bulabilmek için bu metin bize hangi öğütü veriyor ya da mesajı veriyor onu düşünmemiz gerekiyor. Metnin bize verdiği öğüt, mesaj nedir? Onu düşünürsek bulduğumuz cevap bize o metnin ana fikrini ya da ana düşüncesini verir sevgili öğrenciler. Şimdi bir metnimiz var. Bunun ana fikri ya da ana düşüncesi nedir? Hep beraber bulalım isterseniz. Geyiğin biri berrak bir gölden su içerken gölde kendi yansıması dikkatini çekmiş. Boynuzlarını görünce hayran kalmış. Boynuzlarım ne kadar da güzel diye içinden geçirmiş. Sonra da gözleri ayaklarına takılmış. Boynuzlarıyla gururlanan geyik bacaklarını görünce onları hiç beğenmemiş. Böylesine harika boynuzlarım varken bacaklarım neden hiç güzel değil diyerek üzüntü duymuş. O sırada yakınlardaki bir panteri fark etmiş ve hemen koşmaya başlamış. Fakat biraz önce çok beğendiği büyük boynuzları bir ağacın dalına takılınca az kalsın pantere yakalanıyormuş. Hızlı koşabilen bacakları sayesinde kendini kurtarmış. Bu metnin ana fikri sevgili öğrenciler, hiçbir şeyi dış görünüşüne göre bakarak gözümüzde büyütmeyelim veya küçümsemeyelim. Dış görünüşe göre karar vermeyelimdir ana fikir.
Başka bir metinde yine bir ana fikir arayalım isterseniz. Doğa sevilmez mi? Sorduğunuzda herkes doğayı seviyorum der. Oysa bazı insanların doğa sevgisinden anladığı yeşillik alanlarda çekirdek çitlemek, top oynamak, mangal yakmaktır. Ayrılırken de arkalarında çöplerini bırakarak giderler. Doğa ağaç demek, çiçek demek, toprak ve su, insan, hayvan demektir. Bunlara zarar verdiğinde sevdiğine zarar vermiş olursun. Sevmek sözle olmaz. Sorumluluk gerektirir. Öyleyse düşünün bakalım. İnsan sevdiğine zarar verir mi? Evet. Son cümleye bakalım. Son cümleye dikkatinizi çekmek istiyorum ana fikri bulurken. Öyleyse düşünün bakalım. İnsan sevdiğine zarar verir mi? Evet. Bu metnin konusu doğayı sevmek ve korumak. Ana fikri ise sevmek sorumluluk gerektiren bir histir. Biraz önce son cümleyi okumuştum. Tekrar göstermek istiyorum. Pardon, bir sonraki. Düşünün bakalım, insan sevdiğine zarar verir mi? Ya da sevmek sözle olmaz, sorumluluk gerektirir. Bakın son paragraftaki cümlelerde arıyoruz ana fikri ve buluyoruz. Sevmek sözle olmak sorumluluk gerektirir. Öyleyse düşünün bakalım, insan sevdiğine zarar verir mi? Şimdi metnin konusuna ve ana fikrine tekrar dönmek istiyorum sevgili öğrenciler. Konu doğayı sevmek ve korumaktır. Ana fikir ise sevmek sorumluluk gerektiren bir histir. Sadece sevmekle olmaz, sevdiğimiz şeyle ilgili sorumlulukları da yerine getirmemiz gerekir diyor. Dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum sevgili öğrenciler. İyi, iyi günler, hoşça kalın sevgili öğrenciler. İyi dersler diliyorum hepinize.